Peki erkekler feminist olabilir mi?
Neden olmasın? Yani olmaması için bir şey olabilir mi? Yani belki kelime anlamıyla tam e, denk gelmeyebilir erkekle feminist yan yana ama e, bu bir inanç meselesidir, bir yaşam tarzıdır, olabilir bence.
Olabilir. Tabii ki olabilir. Kadın haklarını savunan herkes bence feminist olabilir.
Değişir, hepsi değil bence. Yani benim kocam olamaz herhalde. <laughs> Beyim olamaz. Ama olanlar var mı yok mu bilemeyeceğim. Hı hı.
Olabilir tabii. Neden olmasın?
Tabii ki de hemcinslerine karşı olabilir.
Kadınlar için duyardım ben bu feministliği daha ziyade. Kadınlar için bir şeydir yani söylenen. Erkekler için duymadım.
Henüz duymadım öyle bir şey, olamaz herhalde.
Feminist duymadım yani erkeklerin feminist olduğunu. Kadınlarda söylenen bir şey feminist.
E, tabii ki olabilir. Ben mesela ataerkil yapıdan gelmeme rağmen <laughs> onu uygun görmeyen bir insanım. Tabii bu da salt e, ataerkil yapının içinde büyüyen insan toplulukları içerisinde e, kadınlara özgü bir feminist hareket yoktur. Birçok dalgası vardır feminist hareketi. Ben tabii toplumsal cinsiyet eşitliğine inanıyorum ve feminist hareketi bu yönde e, yönlendiren e, dostlarıma da destek oluyorum her zaman.
Olabilirler tabii ki. Erkeğe de şiddet uygulanıyor çünkü artık dünya üzerinde, onlar da feminist olabilirler.
Herhalde bakış açısına göre değişir.
Yani şimdi tam ters açıdan bakacak olduğumuzda yani işte tam bir diktatörlük havası estiren bir erkek olabilir yani. Feminizm, feminist olabilirler onlar. Yani veya kadın haklarını had safhada e, olduğunu düşünürlerse olabilir yani feminist.
Tabii ki kadın olmak gerekmiyor bunun için. Kadın haklarına saygı duyan ve koruyan herkes olabilir.
Erkekler feminist olmaz. Mümkün değil. Feminist female zaten kadın demektir.
Bazı erkekler feminist olabilir. Kadın haklarını savunan, eşitlikçi olan erkekler de var.
Pek rastlamadım ama olamaz dersem çok kesin olur. Belki de vardır.